Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü analizimizde 2020 yılı bilançosu açıklanan İzmit Piston firmasına bakacağız. Borsada FMIZP olarak geçen firmanın hem temel hem teknik analizini yapacağız sizlerle birlikte. Analizlere başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Zili açın ki ilk analizleri siz görün, sonradan analizi kaçırmayın. Buyurun. Arkadaşlar şurada İzmit Piston'a baktığımız vakit şurada aktif büyüme tarafında %14'ten %2'ye doğru bir geri çekilme yaptığını söyleyebiliriz. FAVÖK büyüme tarafında da %27'den eksi %18'e doğru daraldığını söyleyebiliriz. Net kar büyümesinde de arkadaşlar yine daralma var. 1'den 1.74'ten 3'e doğru bir daralma mevcut. Öz sermaye büyümesinde de %6'dan %4'e doğru bir daralması mevcut arkadaşlar. Yani hafif daralmalar var. İnceleyeceğiz, bakacağız. Fiyat kazanç ve PPDD'ye bakacağız. Sektöre göre ne durumda olduğunu arkadaşlar. Stok devir hızında da biraz 12-13'lerden 7.5'lara doğru geri çekilmiş. Yani stokları geçen seneye göre daha yavaş eritiyor. Onu söyleyebiliriz. Lakin alacak devir hızı pozitif. 12.74'ten 14'e. Şirket daha çabuk alacaklarını elde ediyor. Bunlar da pozitif olarak söyleyebiliriz. Şurada baktığımız vakit arkadaşlar esas faaliyet kar marjı 24'ten 25'e çıkmış. Bu pozitif. Yıllık bazda da aynı şekilde zaten. Net kar marjı yıllıkta arkadaşlar 27'den 35'e çıkmış. Şirket daha karlı olarak çalışıyor. Aktif karlılıkta biraz geri çekilme var. 48'den 43'e. Ama yani çok büyük bir geri çekilme değil. Gayet yine pozitif tarafta. Brüt esas faaliyet kar marjı 28'den 30'a çıkmış. Bu da pozitif. Bizim için en önemli olan metriklerden öz sermaye karlılığı arkadaşlar 54'ten 52'ye çekilmiş. 2 puanlık bir küçülme var veya 2 puanlık bir daralma var ama çok büyük negatif bir durum değil. Brüt esas faaliyet kar marjı da 28'den 30'a gelmiş. Buradaki pozitiflik de bizim için kabul edilebilir. Güzel. Cari oran tarafı 4.97'ye, likit oran 4.01. Gayet güzel. Biz bunun 1-1.5 arası olmasını isteriz. Hatta bunların da çok üstünde kabul edilebilir bir bilanço açıklamış. Bunu söyleyebiliriz. Şuradan da baktığımız vakit arkadaşlar bir önceki sene yıllık satış gelirleri 25.4'ten 27'ye çıkmış. Burada pozitif. Esas faaliyet kar marjı 24'ten 25'e çıktığını, net kar marjı 27'den 35'e çıktığını, öz sermaye karlılığı 54'ten 52'ye geldiğini. Yani şirket geçen sene %54 büyümüş. Bu sene %52 büyümüş arkadaşlar. Herhangi bir negatif durum yok. Yani %2 çok böyle kayda değer bir negatif durum değil. Brüt esas faaliyet kar marjı arkadaşlar %28'den %30'a çıkmış. Buradaki oranları bir öncekinde de söylemiştim. Lakin grafikte arkadaşlar daha çok hoşuna gidiyor. Tekrarlıyorum burada. O yüzden fiyat kazanç tarafına baktığımız vakit arkadaşlar Bulunduğu otomotiv yan sanayi sektörü 38 iken İzmit Piston firması 87 arkadaşlar. Bulunduğu sektöre göre pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Otomotiv yan sanayi sektörü piyasa değeri defter değeri tarafında 12 iken İzmit Piston 46 arkadaşlar. Burada da bulunduğu sektöre göre pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Şurada hemen rakamlar tarafından bir de bakalım sizlerle birlikte. Bir önceki sene net satışları 114 milyondan bu sene 87 milyona geri çekildiğini, esas faaliyet kar zarar tarafını 27 milyondan 22 milyona geri çekildiğini söyleyebiliriz. Buradaki piyasa değeri defter değeri FK'dan bahsettik. Hemen buraya bakalım. Buradaki arkadaşlar diğer firmalar da açıklanır açıklanmaz en kısa sürede YouTube kanalımızda oluyor. Bu sebepten dolayı zili açmayı unutmayın. Çok çok önemli, ciddi rally yapan hisse senetleri zaten burada görüyorsunuz sizler de. Burada arkadaşlar baktığımız vakit borç kaynak oranı İzmit Piston'un 14'ten 19,5'a gelmiş. Şirketin bu dönemde borçluluğunun arttığını görüyoruz. Aktif devir hızı 1.76'dan 1.24'e geri çekilmiş. Burada da buradaki geri çekilme negatif ama çok büyük bir geri çekilme yok. Aktif karlılık 48'den 43'e doğru geri çekilmiş. Ve öz sermaye karlılığı en önemlisi 54'ten 52'ye doğru geri çekilmiş. Yani şirket geçen sene 54 büyüyorken bu sene 52 büyüyor. Lakin burada borçluluğun artması düşündürücü. Bir de şurada ROIC tarafında bakalım arkadaşlar. Geçen sene 106 iken bu sene 82. Burada da bir geri çekilme var. Arkadaşlar temel analiz tarafına İzmit Piston'a baktı yorumlarsak toplamak için nötr bir bilanço açıkladığını söyleyebilirim. Yani bu bilançonun hisse senedi üzerinde pozitif veya negatif bir etkisi olacağını ben düşünmüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani şirket kendini geçen bu zor süreçte kendini korumuş, korumaya çalışmış. Bunu korumaya çalışırken de borçluluğundaki artıştan size bahsettim. Bulunduğu sektöre göre de pahalı olduğunu söyledim. Yani şirket nötr tarafta olduğunu söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar teknik tarafına bakalım. İzmit Piston'un. Şurada arkadaşlar bir kanal çektim. Kanala göre arkadaşlar şurada da bir düşen kırılım var. Şu anda fiyatın düşen kırılımın üstünde olmasıyla fiyat yukarıdaki direnci 207 liralara dokunabilir. Lakin şu anda fiyat bu düşen kırılımın altında, tam da şuraya dokunmuş. Eğer ki bu aşağıya doğru bir gelme yaparsa, yani 186 liraların altına doğru gelme yaparsa arkadaşlar burada geleceği rakamlar 177 liralar destek noktası ve yukarı yönlü hareket yaparsa orada da 190'ların üstüne doğru çıkarsa burada da yukarı yönlü hareketinde 206-207 TL'lerde direnç noktası olduğunu söyleyebilirim. Kısa vadede baktığımız zaman güçsüz bir negatif momentum görünüyor. Burada momentum da takip edilebilir. Güçsüz bir negatif momentum var. İzleyeceğiz, göreceğiz. Lakin destek, direnç ve düşen kırılımdan sizlere bahsettim. Bunları takip edebilirsiniz. Temel tarafta nötr bir bilanço olduğunu, teknik tarafta ise arkadaşlar izlenmesi gerektiğini, şu an tam desteklerde kırılma noktalarında olduğunu sizlere bahsettim.
Yatırım tavsiyesi değildir diyerek sözlerimi noktalıyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.